Verdin ya.
Hayır, bir tane verdim aşkım.
Üç tane verdin Leylo orman.
Cengiz'in adına verdim. Bak yayında bile tartışıyoruz seninle, videoda bile.
Kızım.
Oğlum. Bir...
İzletirim.
İzleteceğiz tamam. Bunu Cengiz'in adına... Yok, Falastin'in adına.
Tamam.
<laughs> Bunu Falastin'in adına veriyoruz.
Yolu yokuştur giden gelmiyor.
Giden gelmiyor. Muş'un neyi meşhur?
Şey köftesi ve gülü.
Gülü.
Evet abi gül.
İlk defa duyuyorum.
Allah Allah. Gül Isparta değil mi lan?
Yok abi gül.
Allah Allah.
Hayır.
Gel orman.
<laughs> Evet hadi bakalım. Bunu da Falastin adına veriyoruz sana. Falastin, çok teşekkür ederiz.
Cengiz abi adına ver lan.
Cengiz abinin adına verdik ya aşkım.
Palasına adına üç tane verdin ya.
Hayır, bir tane verdim aşkım.
Üç tane verdin Leylo orman.
Cengiz'in adına verdim. Bak yayında bile tartışıyoruz seninle, videoda bile.
Kızım.
Oğlum. Bir...
İzletirim.
İzleteceğiz tamam. Bunu Cengiz'in adına... Yok, Falastin'in adına.
Tamam.
<laughs> Bunu Falastin'in adına veriyoruz.